Çınladı mı?
Yok.
Seni çekiştirdim.
Ay çok Hırkamızın şu kadar yaptık.
Niye? Bak şimdi 3 tane bardak yıkamış.
Şöyle ön kesmesini kestik.
Sınıfta 3 kişi öğretmeninki, kendininki, ben kendim getiriyorum, götürüyorum.
Burayı kestik. Arka yakayı kestik.
Şurada 2 tane çay kalmış.
Şimdi bunları birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra şu kısımlarını yapacağız.
İçinde çay var, 2 bardak. Onları görmemiş.
Eğer istiyorsak böyle bir hırkayı büyük bir insana yaptık mesela.
Ondan sonra ben oturdum yıkadım.
Şuradan sonrası biz ne kadar boy istiyorsak, ne kadar uzunluk istiyorsak şurayı sadece burayı böyle git gel yaparız.
Bıraktım onları. Dedim ki bak dedim bu hoca nasıl biliyor? Ben kaç yaşındayım, o kaç yaşında dedim. Şurada duruyor 2 bardak.
İstediğimiz uzunluğa
Ben hiç
Görmemişsinizdir ama.
gelene kadar.
oraya bakmadım.
Eğer kolumuzu biraz daha uzun bir kol istiyorsak kolu da
Ben sadece buradakileri topladım. Hiç orada kirli olacağını
Ama güzelim sen
buradan böyle git gel git
düşünmedim bile.
çayı mayı döktün.
gel git gel yaparız.
Burada şuraya geldin yani.
Kolu da buradan uzatırız.
Şuradakini nasıl görmezsin?
Ha, onun haricinde kolu uzattık, bitti.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben gözlük de taksam önümü görmem.
Burayı uzattık, bitti.
Ben öyle bir tipim yani.
Anladık zaten.
En son şuradan
İstediğiniz şeyleri sadece görüyorsunuz.
Ha, görmek istediğim ben masada kimler içti onları
başlarsın. Özellikle şuradan başlarsın.
O öyle bir şey olabilir.
topladım.
Sadece görmek istediklerinizi görüyorsunuz.
Bütün etrafını dolandın, geldin böyle.
O bir şey değil yani, özellikle bırakma falan değil.
Hepsini birlikte
Yok, hiç görmedim bile.
Dedim zaten. Biliyorum.
lastik, yani öndeki bir pat genişliğini yaparsın.
Nesli bu. O Nurhan o
İçmiyor.
Kolda da yine aynı şekilde
içmiyor. O keyif yapıyor.
Hayır, oraya da niye bırakmışlar yani?
kolun şu lastik kısmı olan bölümünü çalışırsın.
O sabahçılar bırakmış.
Bunun sistemi bu.
Ama onların yaptığı hata.
Evet.
Ya tamam da şimdi bak güzelim hata bardak var içinde.
Evet, kapatalım.
Bak hesabı.
Arkadaşımız diyor ki hocam ben diyor bunu şuraya ayrıca bir pat örmek istemiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Daha önce de iki kere yıkamıştı. Ben biliyorum. Kocaman bir
Yıkar yıkar yıkar.
Kalın geniş bir bant gibi bir şey olsun
Yıkaması değil. Ama gözleri
Yıkarım ama
istemiyorum.
görmüyor arkadaşın.
orayı hiç yani
Bunu diyor ben
Sıkıntısı o.
hiç dikkatimi çekmedi onların kirli olabileceği yani.
diyor daha ince böyle ve şey tutucu olmasın, orası böyle gerdirmesin.
Kirlisini bırak, içinde çay var bu kadar.
Daha bu haliyle kalsın. O zaman ne yaparız?
Yok, farkında değil.
Var.
Serap Hocam gelir misiniz?
Şurayı dolanırken hocam bir dakika, şurayı şöyle gelirsin, gelirsin.
Çalıştırıyoruz ama. Kameraya çekiyor.
Şuradaki şu pat genişliği kadar daha burayı örersin. Şöyle.
Evet.
Ama sadece şuradan başlayıp buradan böyle geldin, buradan geri döndün, geldin.
Neyse Allah'tan grupta paylaşılıyor.
Pat genişliğini yaparsın. Ondan sonra onun üstüne bir sıra sık iğne gidersin. O da olur.
Tamam.
Dün yapmış.
İçin yapacağımız işlem
Tabii bir durak sonra.
Bir durak.
şuradan başladım.
Ha tamam.
Şu uçtan başladım.
Tabii de Bağdat Caddesi'nin
Bir de oradaki şey
Geldim.
başı.
Bertur'da falan çok oturuyordu.
Şu arka ortasına geldiğimde işlem
Bertur'da ben de oturuyorum. Özellikle orada bir arkadaşım var. Onunla buluşup oraya gidiyorum.
1, 2, yine zincir çektim.
Çünkü hep böyle bir yerden olabilir.
Bir tane şuradan battım.
Olabilir insanlar değil mi?
Bir tane şu birleştirdiğim noktadan.
Evet, şimdi pek o Bertur'a gelmiyoruz.
Bir tane de buradan.
Etti 3.
Geçen sene çok yürüyordum.
Etti 3. 1, 2, sonra yine
Bu sene yürümeyi de bıraktım. Kilo aldım.
Devam.
Göbüş gibi oldum.
Dizlerin rahatsız oldu herhalde.
Dizimi bilmem ne yaptım falan filan öyle işte.
Tadın kaçtı.
Hiç yani hiç.
Dizin ağrıyınca.
Şimdi uzatmayı bu şekilde yaptığımızda
Herhalde kolun içine girdi.
ne yapacağız?
Bir şekilde bir kolun içine girdi.
Uzatma için sadece şu uçtan aldık.
Evet, içine girmiş.
Buraya, buradan geri buraya, buradan buraya, buradan buraya.
Ama ben buradan dışarı.
Bunu git gel git gel yaparak şu boyu ne kadar uzatmak
Bir dakika. Çıkartırsak
İçine
istiyorsak o kadar
Bir saniye.
koyacağım.
uzatacağız.
Bir dakika. Şimdi oldu.
Evet.